Michelin standartlarında restoran kalitesinde sos yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. O zaman doğru videodasınız. Çünkü bu videoda kaliteli bir sos, Michelin restoran standartlarında bir sos nasıl yapılır? Gerçek et suyu nasıl hazırlanır? Yani et stok restoran kalitesinde nasıl hazırlanır? Bu videoda sizlere onu göstereceğim. Artık herkes bu stoğu yapacak, bu et suyunu yapacak ve herkes mükemmel soslar, mükemmel çorbalar ve yemekler yapacak. Haydi videoya geçelim. Malzemelerimiz burada. Malzemelerin oranlarını vesairelerini videonun açıklama kısmına bırakacağız. Açıklama kısmı da demişken kanala abone olmadıysanız hala desteklemek için ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu da tabii beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı da yorumlarda bekliyorum. Haydi geçelim malzemelere. Şimdi kerevizim var, soğanım var, havucum var. Yani burası bir mirepoix. Mutfakta, gastronomide bu üçlüye mirepoix deniyor. Bu mirepoix çoğu aromatik suların, sebze suyu, et suyu, balık suyu, tavuk suyu vesaire hepsinin ana baz sebzesi. Bu gördüğünüz üçlü sebze mirepoix'dan geçiyor. Buna ekstra olarak farklı sebzeler de eklenebiliyor. Pırasa vesaire. Lakin bizim için en önemlisi en basit yolu ve en temel yolu. Bizim için en önemli olan şey bu. Sarımsak, karabiber, tane karabiber lütfen. Şöyle tane karabiber, defne yaprağım ve tabii ki dana kemiğim. Burada koyun da kullanabilirsiniz. Kuzu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hangisini tercih ediyorsunuz? Ama dana kemiği kullanmamızdaki sebep, bakın bu kaval kemiği, yani bacak kemiği hayvanın uzun ve içi bol ilikli olan bir kemik. Dolayısıyla size tavsiyem dana kaval kemiği kullanmanız. En çok ilik ve aroma çıkan kısmı bu kısımlar. Ve şöyle salçamız var. Salça neden var? Neden kullanacağız? Hepsini tek tek anlatacağım videonun içerisinde dostlar. Şimdi malzemeleri doğrayarak başlayalım. Önceki sebze suyu videomu, sebze stok videomuzu izlemeyen varsa kesinlikle izlesin. Daha önceden anlattığım şeyleri tekrar anlatamayabilirim. Unutmuş olabilirim. Tekrar üzerinden geçmeye çalışacağım. Ama unuttuysam eğer önemli bir bilgi varsa ve kaçırmak istemiyorsanız bir önceki videoyu, yani sebze stok videosunda kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle havuçlarımı soymadım. Havuçlarım temiz. Tekrardan soymadım. Neden? Çünkü zaten haşlanacak bunlar ve biz süzeceğiz. Bize bunların kabuğu vesairesi değil, aromatik suyu lazım. Şöyle kerevizim var. Kerevizimi doğruyorum. Kerevizimi aldım köşeye. Havuçlarım var. Şöyle sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı şöyle patlatıyorum. Aromasını kolay salabilmesi için patlatıyorum ve bırakıyorum. Kamera biraz titremiş olabilir. Kusura bakmayın. İmkanlar bu kadar şimdilik. İnşallah ileride daha güzel videolar, daha güzel çekimler yapmak nasip olur diyelim. Soğanları kabuklarıyla beraber koyacağım. Neden? Çünkü bakın şuradaki sarılığı gördünüz mü? Bu sarılık bizim için renk demek. Et suyunda olabildiğince kahverengi bir renk istiyoruz. Çünkü et sularından yapılan ana soslar ve onların alt sosları kahverengi koyu renkte oluyor. Orijinalinde bu şekilde, yani soslar Et suyu bazlı sosların neredeyse hepsi koyu renkli oluyor. Koyu renkli olduğu için de ürüne koyu renkli başlamak gerekiyor ki o sosun suyuna sos da koyu renkli olsun. Dolayısıyla olabildiğince koyu renk lazım bize. Olabildiğince koyu renk lazım olduğu için de soğanın kabuklarını da kullanıyorum. Ama siz çok e, titizsinizdir, iğrenirsiniz, kullanmak istemezsiniz vesaire, kullanmayabilirsiniz. Ama profesyonel mutfaklarda da soğan kabukları yemeklerde ve soslarda kullanılabiliyor. Bu kısmı da unutmayın. Burada önemli olan şey temizliği. Temizse bir problem teşkil etmiyor. Soğanlarımı da kabuklarıyla beraber doğruyorum. Evet, sebzelerim hazır. Şimdi sebzeleri ve kemikleri bir fırın tepsisine alıyorum. Yağlı kağıt koymanıza gerek yok. Birazcık bulaşık çıkaracağız kendimize. Ama şunu unutmayın. Bunu bir evde kendi başınıza yaptığınız zaman buradan çok fazla et suyu çıkacak. O yüzden yani bunu bir kere uğraşacaksınız belki ama aylarca bu sosu kullanacaksınız. Sosunuzu yaptınız, atın dondurucuya. Dondurucuda sosunuz donuk bir şekilde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Yani bunu bir kere yapacaksınız bu şekilde. Ondan sonra aylarca bu lezzetin tadına varacaksınız diyelim. Şimdi sebzeleri aldım. Kemiklerimi ekliyorum. Şöyle rastgele koyuyorum kemiklerime. Biraz yağ ekliyorum. Çok az. Önceki videoda da bahsettiğim gibi neden yağ koyuyoruz? Çünkü şu yüzden, ısının eşit bir şekilde ürünün etrafında yayılabilmesi için yağ koymak gerekiyor. Eğer yağlamadan koyarsak ne olur? Isı nereye temas ediyorsa sadece o bölgeye bir reaksiyon gerçekleştirir. Yağ koyduğunuz zaman yağ yüzey alanını kapladığı için ve ısıyı taşıma özelliği olduğu için ısı vurduğu zaman bir bölgeye, etrafındaki bölgeye de reaksiyonu sokma özelliği oluyor yağın. Dolayısıyla hafif bir yağlamak makbuldür. Ama çok yağlamayın çünkü sosunuzu yaptığınız zaman, yani sos bittiği zaman ve süzmeye hazır olduğu zaman çok fazla yağ olacağı için problem yaşayabilirsiniz. En iyisi az ve kararında yağlamak. Sadece dediğim gibi ısıyı kontrol etmek için. Taze biberiye ve kekiğimi ekliyorum. Şimdi şöyle bir kaşık kadar bir salça, bizim için önemli olan. Şöyle salçamı ekliyorum. Neden salça ekliyoruz bu noktada? Onu da hemen sizlerle paylaşayım. İçerisinde çok fazla umami ihtiva ediyor. Dolayısıyla umami demek lezzet demek. Umami de lezzet olduğu için ve domateste de bol miktarda umami olduğu için harcımıza karıştırıp fırınlayacağız. Neden bunu yapıyoruz? Neden salçayla kaplayacağız sebzelerimizi? Çünkü renk alması için. Salça kırmızı renkte olduğu için ve fırına girdiği zaman da ürünlerin etrafında hafif kahverengilik oluşturacağı için, soğanın aslında kendi rengi, ürünün rengini boyamıyor ama hafif bir kahverengilik sağlayacağı için bize sosumuzu yaparken o sostaki o göreceğimiz kahverengiliği çok daha kolaylaştırmaya yardımcı oluyor. Dolayısıyla buradaki salçanın vasfı hem umami lezzeti hem de renk için. Salçamı da ekledim. Şimdi şöyle sebzelerle beraber bir harmanlayacağız bunları. Evet, sebzelerle şöyle kemiklerimizi iyice salçayla harmanladım. Buradaki olay bu. Salçayla sebzeleri buluşturduk. Taze otları şöyle biraz daha alta doğru koyacağım ki üstte kalıp kuruyup yanmasın diye.
Daha alt kısımlara koymaya çalışacağım taze otları. Üstte kalıp yanıp kurumasın. Bunu şimdi bu aşamada eklemenize gerek yok normalde. Ama hani ben daha pratik olsun diye taze otları bu aşamada da ekledim. Hani hiçbir daha kafa karışıklığı olmasın. Her şeyi net bir şekilde herkes anlayabilsin diye. Mirepoix'umuzu ve etimizi fırınladıktan sonra normalde e, tencereye koyduğumuzda, suyu eklediğimizde taze aromatikleri ekleyecektim. Ama daha pratik olsun diye şimdi eklemeyi tercih ettim. Fırınımız ısındı. Şimdi tepsimizi fırına veriyoruz. Ne kadar vereceğiz fırına? Üstleri hafif kızarıp renk alana kadar. Çok böyle siyahlık değil, yanık değil. Bu kısma, bu hususa dikkat edin. Bu kısım önemli. Yanmaması önemli. Yanarsa eğer fırında acı bir tat bırakır ve hiç hoş olmaz. Yani o suyu tüketemezsiniz. Yani tüketirsiniz de hiç hoş olmaz. Dolayısıyla yanmaması önemli. Ama bizim için o kahverengi karamelize, o Maillard reaksiyonu bizim için karamelize diyelim basitçe. Bizim için önemli. Dolayısıyla renk alana kadar üstteki o salçaları ve dış etrafı fırına atıyoruz. Evet, yaklaşık yaklaşık yirmi dakika kadar fırında kızarttığımız sebzeleri ve kemikleri görüyorsunuz. Hafif o kahverengiliği görüyorsunuz. Bunun bir tık daha fazlası yanıktır. Şu an tam kıvamında, tam ayarında. Şimdi bunu tencereye aktaracağız. Üzerine suyunu vereceğiz. Ardından aynı sebze suyunda olduğu gibi stoğumuzu yapacağız. Sebzelerimi ve kemiklerimi tencereme aldım. Şimdi üzerine yine sebze suyunda olduğu gibi soğuk suyumu ilave ediyorum. Soğuk suyumu ekledim. Ocağa alıyorum. Altını açıyorum. Kaynayana kadar suyumuz, kemik suyuna dokunmuyoruz. Kaynadıktan sonra aynı sebze suyunda olduğu gibi altını kısacağız. Kemik suyu olduğu için ekstradan köpük vesaire çıkarabilir. Çıkarırsa eğer zaten onu sizlerle beraber paylaşacağım. Göreceğiz, hep beraber izleyeceğiz. Şimdi kaynamaya bırakıyorum kendi haline. Kaynasın. Tekrardan buradayız. Stoğumuz neredeyse kaynamak üzere. İşte neden bir taşım kaynatıyoruz? Şurada uçuşan partikülleri görüyor musunuz? Bakın. Şuradaki partikülleri görüyorsunuz. Bunu bir taşım kaynatmamızdaki maksat işte tam olarak şu gördüğünüz partiküller. Partiküllerin üründen ayrılıp dibe çökmesi ya da yukarı köpük olarak çıkması için bu şekilde bir taşım kaynatıyoruz. Yukarı doğru zaten köpükleşme başladı. Bu köpüğü sıyıracağız. Burada zaten yağı da var. İçerisine koyduğumuz fırınlarken yağı da var. Ekstra iliğin kendi yağı da var. Yani iliğin yağı kötü bir şey değil. Ama bu tarzlarda, bu tarz et su, kemik suyunda, kemik sularında Maalesef onu sıyırmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bazen feragat etmek gerekiyor lezzet için. Şimdi şöyle kaynamasını bekliyorum. Kemik suyumuz kaynamaya başladı. Fokur fokur kaynıyor şu anda. Ama ne yapıyoruz? Yaklaşık bir dakika bu şekilde kaynayacak. Daha doğrusu kaynıyor şu anda halihazırda. Altını şimdiden kıstım çünkü kullandığım tencerenin altı kalın olduğu için ısıyı tutmaya devam ediyor. Bak şu anda hala fokur diyor ben altını kısmama rağmen. Böyle benim gibi tencere kullanıyorsanız bu kısma dikkat etmeye özen gösterin. Çünkü e, tahmin ettiğinizden ya da planladığınızdan çok daha fazla kaynayabilir. Bakın altını kıstım. Şimdi yabancıların simmer dediği tıkırdatma e, kıvamına geldi. Şöyle köpük almayı da göstereyim sizlere. Bakın şöyle üstünden şu köpükleri alıyoruz. Suyun berraklığını etkileyen unsurlar. Dolayısıyla bu şekilde almak daha berrak bir su yakalamak için önemli bir nokta. Özellikle böyle bir et kemik suyu yapıyorsanız ve bundan tarifler yapacaksanız, ki bizler de yapacağız. Sizlere bununla ilgili tarifler de göstereceğim. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Böyle emek vermeniz gerekiyor yaptığımız işe. Topladığım yağı gösteriyorum. Yağı ve köpüğü. Bu şekilde yaklaşık iki saat bırakalım. Ağır ağır o kemiklerin içindeki ilikler çözülmeye başlasın ağır ağır. Sebzelerin o rayası aroması iyice suyun içerisine işlesin. Kesinlikle kapağını kapatmayın bu aşamada. Kapağının açık olması gerekiyor. Bu önemli nokta. Buharlaşma istiyoruz çünkü konsantrasyon istiyoruz. Ne kadar yoğun olursa o kadar bizim için makbuldür. Ha eğer çok yoğun oldu, suyla açabilirsiniz. Ama bunu bir tarifte kullanmak istiyorsunuz. Et suyu kullanacaksınız ama yaptığınız kapağını da kapattınız. İzin vermediniz konsantre olmasına ama kullanacağınız tarifte bu suyu kullandığınızda ne oldu? Çok sulu oldu. Ya da aroması çok az geldi. O yüzden biz konsantre yapalım. Yoğun olsun olabildiğince. Bu arada iki saat diyorum ama daha fazla da yapabilirsiniz bu işlemi. Daha fazla da çektirebilirsiniz bu suyu. Ama hani optimum süresi iki saat. Yani fazlası artık sizin e, keyfinize kalmış. Daha konsantre istiyorum ben derseniz daha fazla çektirebilirsiniz. Hiç problem değil. Ama daha az yaparsanız bu sefer içerisindeki ürünlerin suya aromasını bırakmasını birazcık engelleyebilirsiniz. O yüzden bir iki saat, yani bu tarif en azından öyle söyleyeyim. Bir iki saat ocakta bu şekilde yavaş yavaş çeksin. Ondan sonra suyunu süzün. Şimdi biz bunu bırakalım. iki saat sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım. Yaklaşık iki saattir, hatta iki saat oldu yani. Kemik suyumuz tıngır tıngır çekiyor burada. Zaten farkı anlarsınız ya, bayağı bir çekti, ağzına kadar doluydu. Şimdi bunu aynı sebze suyunda yaptığımız gibi süzeceğiz. Kenara alıyorum. Üstten üstten. Biraz yağı gelecek, önemli değil. Kemik suyumuzu, bakın rengini görüyor musunuz? Kehribar gibi. Kahverengi. İşte bu rengi yakalamak için o fırınlama işlemini yapmamız gerekiyor. Tabi bunu daha fazla çektirseniz daha da koyu rengi olur. Bundan demi-glace da yapabilirsiniz. Hatta demi-glace tarifi de bir gün inşallah yaparız. Tabi bunları kaçırmamak için kanala abone olmayı tabii ki unutmayın. Şöyle bak, içinde partiküller var ama sıkıntı yok yani. Şöyle süzgeci kaldırdığımda zaten bunlar da yüzeye çıkacak yani bu şekilde. Şimdi bunu tamamen süzeceğiz. Bakın şurayı görüyor musunuz?
Bakın. Partikülleri görüyor musunuz? İşte bunları almamamız gerekiyor. Şimdi kaşıkla alma işlemini size göstereyim. Bunu kenara alalım. Bakın şöyle az kaldığı zaman şöyle kepçeyi olabildiğince çok böyle bir şeyleri ezmeden şöyle hafif yatırdığınız zaman buradan zaten suyu geliyor. Bunu böyle bu şekilde süzersiniz. Alınmayacak kıvama geldi gibi duruyor. Şöyle son kepçemi de alayım. Tamam. Şimdi dibinde birazcık suyu kaldı. O kısmı da yapacak bir şey yok. O kısmı dökeceğiz. Çünkü dediğim gibi dibine iyice bütün tortusu, belki içinde kumu vesairesi varsa zaten dibe çöküyor. Yani istemediğimiz kısımlar dipte kalıyor. O yüzden de dipte bırakabiliriz. Et suyumuzun final hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kahverengi. Rengi gayet yerinde. Tadı lezzeti zaten muazzam. Şimdi şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi üstü birazcık yağlı. Bunu yağını üzerinden alabilirsiniz. Problem değil. Bu iliğin içindeki yağı, yani ekstra dışarıdan gelen herhangi bir yağ değil bu. Şimdi ilikli bir kemik kullandığımız için iliğin doğal olarak yağı var. Bunu değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. İstemezseniz süzebilirsiniz. Bu size kalmış. Ama gördüğünüz gibi ürünümüz bu şekilde. Çorbalara, soslara, yemeklere, istediğiniz dolu kemik suyunu istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Tarifimiz bu kadar. Et suyumuz gördüğünüz gibi bu şekilde son hali. Olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bazı noktalarda eksik anlatmış, bazı noktalarda ufak yanlışlarım, hatalarım olmuş olabilir. Ama restoranlarda, Michelin yıldızlı restoranlarda dahil, en lüks restoranlarda da bu işin sırrı, bu işin temeli kemik suyu nasıl hazırlanır tam olarak bu şekilde sevgili arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Diğer tariflere de ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki çan tuşuna basarak da kanala yeni bir video, yeni bir içerik geldiği zaman haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.